Dünyamızda bir olay var. Nedir bu olay? Güneş tutulması. Şimdi dünya ile güneş arasına ay girdiği zaman ne oluyor? Buna güneş tutulması deniyor. Güneş tutulması. Dünyamız %40, %50 oranında, bazen %60-70 oranında kararıyor. Tamamen kararmıyor. Ama güneş büyük nispette kuvvetini, gücünü ortaya koyamıyor. Buna güneş tutulması deniyor. Şimdi Allah ile kul arasına dünya girerse kul karanlıkta kalıyor. Tıpkı güneş ile dünya arasına ay girerse dünya karanlıkta kaldığı gibi. Eğer kul Allah ile arasına bu dünya denilen sahte yaşamı, bu imtihan salonunu gerçek bir ait olduğu yer gibi algılarsa, bunu koyarsa karanlıkta kalıyor. Bu namaz kılmayanlar, bu sohbetlere gitmeyenler aklı tutulmuş, güneş tutulması olmuş, ışığı alamıyor. Evinin perdelerini kapatmış, zombi istilası var gibi dışarıdan tahtaları koymuş, içeriye bir gram ışık girmiyor. Elektrik faturalarını ödememiş, ışıklar da yanmıyor ve şöyle diyor, güneş diye bir şey yoktur. Kardeşler, Allah aşkına yapmayın, güneş yok mudur? Güneşi inkar edene ya kör denir ya da aptal denir. Şu anda dünyamızda güneşi inkar edene ya kör denir ya aptal denir. Başka bir şey denmez. Ama Allah ile arasına dünya sevgisini koyan, dünyaya tamah eden, dininden taviz veren, ben ev alacağım, araba alacağım, banka kredisi çekmem caizdir hocam değil mi diyen, ben şuraya gideceğim, buraya gideceğim, kızlarla gezebilirim, üniversiteye gidiyorum, kadınlarla kızlarla ele tutuşabilirim, öpüşebilirim hocam diyen, bunlar dünyaya meyletmiş demektir. Allah ile arasına dünyayı koymuş demektir. Bak dininden taviz veriyor. Tutuldu bu. Bu adamda akıl tutulması oldu. Allah'ın haram dediğine bir noktadan sonra ne diyor? Helal, helal. Ben kutsal bir davadayım. Ben eğitim görüyorum hocam. Bu eğitim görme esnasında erkek arkadaşım da olur, kız arkadaşım da olur. Bu gayet doğaldır. Doğal olur mu? Allah'ın hangi haramı doğaldır? Allah'ın bize haram kıldığı hangi şeyde bize fayda vardır? Hangi şeyde? Muhakkak onda bedenimize zararlar vardır. Allah'ın haram kıldığı bütün şeyleri internette araştırın. Basit bir ölçü vereceğim size. Bütün şeyleri, domuz eti, içki, kumar, zina, uyuşturucu, bu gibi bütün nebatı internette araştırın. Bedene ne gibi zararları var? Peşine bunu koyun. Allah bize bir şeyi haram kıldıysa bizim onda zararımız var demektir kardeşler.
Dolayısıyla bu dünya Allah ile aramıza girmeyecek. Müslüman herkesten çok çalışacak ama dünya sevgisini kalbine koymayacak. Kalbine koyduğu zaman dengeyi kaybediyor. Dengeyi kaybettiği zaman bir bakıyorsun, ne oldu kardeşim? Haftalarda sohbetlere gelmiyorsun. Sen böyle bir adam değildin. İşte hocam iş var, güç var, çok yoğun, talep çok fazla, bize devamlı baskı yapıyorlar. Kardeşim, kim ne kadar baskı yaparsa yapsın Allah'ın baskısının önüne geçemez. O sana baskı yapanlar, o daha fazla alyans çıkartmanı isteyenler, o daha fazla yemek satmanı isteyenler, elbise satmanı isteyenler, o daha fazla çanta öğretmeni isteyenler. Sana gözünü onlar vermedi. Sana düşünebildiğin, o çantayı yapabildiğin, o altını işleyebildiğin aklı sana o adamlar vermedi. O seni zorlayanlar vermedi. Sana bu ilmi, bu aklı, bu çalışma kabiliyetini, bu sağlığı Allah verdi. O zaman önceliği Allah'ı alacaksın. Sakın ola, ayet devam ediyor. Sakın ola o şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle kandırmasın.